Yeni kasa gelmiş. Herkese selamlar arkadaşlar. Egoist Pati kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Yeni kasa dedim ama yeni çark gelmiş. Efsane, çok tatlı bir tane çark gelmiş. Bu dönemlerde şu anda bu firavunlar, miravunlar, böyle bilmem neler, abuk subuk şeyler popüler P U B G Mobile'de biliyorsunuz. O popüler olan şeylerin içinden geçme kasası gelmiş. Çok bayağı beğendim. Ama fark edilmeyen bir detay var. Bence bu kasadaki en kritik, en güzel şeylerden biri ahanda bu. Burada çok güzel bir paraşüt var. Ben bu paraşütü almayı istiyorum. Kasanın içinde neler var? Rabbül Alemin. Şekili şukulu bir kıyafet. Daha önemlisi başı var. Başını almak istiyoruz bu kıyafetin. Burada çantası var ama sadece başı olmaz. Seti komple almak lazım. Araba kesinlikle almam gereken bir detay. Çünkü benim bu arabamın deseni yok. Bu arabanın deseni lazım bana. P U B G Mobile, bu arabayı bana ver. Onun haricinde aşağıda bir tane M dört var. Şimdi M dört çok güzel. Yükseltilebilir olsa ve yükseltilmiş hali bu olsa yükseltmeye çalışırdım. Ve bunu almak isterdim. Ama yükseltilemediği için bilmiyorum. Yani sandığı mandığı yok ya, o yüzden çok emin olamadım. Yani çok tarz, çok şekilli ama yükseltilebilir M dörtler varken benim etkile, beni etkileyecek bir şey değil. Burada bir tane de kask var. Kaskı hiç beğenmedim. Leş, bok, çöp, leş, ıı. İğrenç bir leş, çat şey gelmiş. Burada bir tane ekstra kıyafet var. Bunu beğendim. Ee, kafalığı da var. Başka burada neler var? Bir de uçak var. Hmm, uçağı alabilirim. O yüzden şimdi günün ilkiyle on U C'ye başlıyorum. Ben ne oldu? Çarkı felek sunar gibi başladım. Günün ilkiyle ben bunu çıkartsaydım bir de kendimi çıkartırdım, ortaya koyardım. Bir tane daha tekli gideceğim. Bugün ağırdan alacağım.
A few moments later.
Ağırdan almayacağım. Ben gaza geldim. Yine bir onluyla başlıyorum. Bir kendime geleyim, bir silkeleyeyim. Ver koçum. Bak bu parçalara üzülmüyoruz. Bu parçalar bize lazım. Çünkü bugünün sonunda şekilli şukulu şeyler alabiliyoruz. Ama bu parçalar değil. Bunlar değil. Lan ne oldu? Dolandırıldım. Allah belamı versin, bir şey yapmadım. Dolandırıldım. Şahitsiniz. Ben beş yüz kırk U C'mi geri alıyorum. Ben bu P U B G Mobile akıllandırmanın yolunu biliyorum kardeşim. İçiniz rahat olsun. Dibinizi tutun çünkü bu sandık açılımında efsane şeyler başımıza gelecek. Önce şu beleşlerimi bir açıp bir kendime gelmek istiyorum. Hmm. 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 <laughs> Oo! Oo! Abi ben buz diyarı M dört mü çıkarttım az önce? Bir dakika, bunu yavaş çekim bir daha görmek istiyorum. Buz diyarı M dört çıkarttım ve tamamen şansa bala. Bak ben daha geçen gün buz diyarını kaldırdılar mıymıştı derken bana buradan buz diyarı çıkması. üç tane parçacık mükemmel oldu, hem de bedava sandıklar. Rabbül Alemin. Ben demiştim bu videoda efsane şeyler olacak. Buz diyarı sandıkla başladım. Hayır, sandık değil. Direkt buz diyarıyla başladım. Bak ben çok deli bir adamım. Şunları harca be. Şunları bir yalandan harca, benim bugün elim kolum yanıyor. Ne oldu Rabbül Alemin, öyle bir tane buz diyarı çıkınca bir oram buram ayrı oynadı. Tamam, sakinim.
Sakin, odaklan. Odaklanmamalı mıyım? P U B G Mobile bu arabayı bana ver. Odaklanınca çıkmamıştı. Odaklanmamalı mıyım? Oo, arabayı da çıkarttım. Allah. <laughs> Bugün çok güzel şeyler oluyor. Kıyafet. Sen de benim olursan bil ki bugün işlerin rengi değişecek. Tamam. Bir durup sakin ol. Bir dur sakin ol. Arabamı... Ya ben seni mıncırmaz mıyım? Ben seni insan içine çıkartmam. Ben seni sadece kendi evimin garajında kullanırım. Vallahi billahi. Şimdi bir dakika. Oyun bu kadar çok yükselmemizi kaldıramayabilir arkadaşlar. O yüzden bir sakin olup bir iki tane askeri sandık açmamız lazım. Oyun dedi ki bir dur at hırsızı dedi. Daha neyi çıkartacaksın dedi. Buradan bir babaları alalım. Babaları aldıktan sonra ben artık kulaklıksız çekeceğim bu videoyu. Bak video çekmek, saatlerce günlerce video çekmekten bak. Kafamın şurasına bak. Görüyor musun şurayı? Burada kulaklık yeri oldu ve bu geçmiyor. Anında tekrar geliyor. Tamam, keko oturuşu önemli arkadaşlar. Kutu açılımında keko oturuşu önemli. P U B G Mobile yetkilisiyle çektiğim videoda bir boka yaramıyor demişlerdi ama yetkililer bunu dese de biz bunu ne zaman yapsak bir sonuca vardık. Rabbül Alemin gelmiş geçmiş en şanslı kutu açılımlarından biri daha olması için ver yansın aslanım. Bir dakika, çok bir yükle... Tam bir keko değil, biraz böyle yılışık bir keko oldum ben. Bu tam keko oturuşu değil. Bunu bir düzeltmem lazım benim. Bir dakika. Kardeş ver lan. Hadi lan. Tamam bir dakika. Şimdi oyunda dedi ki kardeş hayırdır dedi. Adam akıllı oturmadın sen dedi. Biz de özür diledik. Hemen şuradan bir... Aha beleş sandık. Ne sandığı? Premium sandık. Hemen aç. Hemen aç. Bir aklımız başımıza gelsin. Yavuştur beleş severiz. Olur olur olur. Bu arada arkadaşlar çok yakında M yirmi dört deseni gelecek. Bak laboratuvara tıklıyorsunuz. Burada yeni M yirmi dört deseni var. Dur ben şu oturuşu düzelteyim. Yağma sandığı falan. Şokomelli şokomelli. Bayağı güzel. Bayağı bayağı şekilli. Özellikle bu firavunlar için. Ayrıyetten yine bu parçalarını bize şey yapıyorlar. Anladın, satıyorlar. Ee, bunları da belki alırız. A V M'dekileri almamıştık. Burada belki alırız. Bu videoyu seviyorsanız eğer Pati'nin, Egoist Pati'nin kutu açmasını seviyorsanız bu videoya sağlam bir like istiyorum. Bir de bu ara abone sayımız azaldı. Yani abone artışımız azaldı. Abone olmayı unutuyorsun. Abone olup bana destek olursan çok çok sevinirim. Bu videoya sağlam bir like gelirse bu M yirmi dördü çıkartmak için çok sağlam bir U C'ye yatıracağım. Bak, bak. Hayvan eti gibi bir U C harcayacağım. Onu fullleyeceğim abi. Tamam, konumuz, konumuz bu değildi ama konu buraya da geldi, iyi oldu. Bunu tek de bir geç diyeyim. Sakin miyiz? Bir tane daha vurup bunu da bir tek de geç diyeyim. <laughs> Ben bugün, bugün, ben bugün ağzımdan, buralarımdan, her yerimden bal akıyor. yedi bin iki yüz kırk iki U C kala video izlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs> Buradan paraşütümü de aldım, hadi Allah'a emanet. Bugün gerçekten bak daha üç bin U C harcamadan istediğim şeyleri artı buz diyarı M dört çıkarttım. Ben çıldırdım bugün ya. Buradan babaya gel, hiç canımızı sıkmıyoruz. Ver. Ver koçum, ver. Başını istedik, bir de kafası şey şapkasını alırsak bunun. Hadi Rabbül Alemin. Hadi inşallah. Bunu geç dedim.
Rahat mıyız? Sakin miyiz? Geç dedim. Tamam, ben bir tık yükseldim. Ben bir tık yükseldim. Bir durulmam lazım. Oyun diyor ki bak. Aa, taktiği yapmadık. Bizim U C'miz bitti. Son U C'lerimiz kalmış. O yüzden bir iki tane de bundan açalım. P U B G'yi böyle dolandırmak lazım. Bak başka türlü çıkmıyor. Bak şimdi bak. Bak bak bak. Bas bas paraları Leyla'ya. Bir daha mı geleceğiz dünya? Lan telif yemeyelim şimdi. Hadi aslan parçası. Bir de şu kafalığı verirsen bana. Yani kafalığı değil. Bak başlık olan, kask olmayanı. Bak çok oran buran oynuyorum. Kardeşim çok oran buran oynuyorum. Çok oran buran oynuyorum.
Lan çok oran buran oynuyor.
Öbür kısı ya. Bir şey diyeceğim, biz bu parçalardan ka- bizim kaç tane beleşimiz? Allah, seksen tane daha parça geldi. Bu arada yüz yetmiş parçamız oldu bizim. Bunu da alabiliyoruz. Ama bizim hedefimiz uçak. Yürüyen uçak alacağız. Bir bunu çıkartacağız, bir de yürüyen uçağı alacağız. Şimdi hemen yine yine dönüyoruz burada. Beleş sandıklar ne geldi bize? Klasik. Klasik beş tane şundan hemen bir açarsak. Böyle bir beklentimiz yok kardeşim. Bir buz diyarı daha çok çok önemli olur. Allah razı olsun. Allah tuttuğunu altın etsin. Bu arada arkadaşlar benim şu anda altı tane parçacığım oldu. Bu, bu arkadaş geldiğinde bir dakika şuradan göstereyim. Bu ark Ulan şunu takabiliyorum ha. altı parçacığım oldu. Bu arkadaş geldiğinde direkt öldürme efektini alıyorum. Üstüne gelişmişi alıyorum. Azıcık daha parçacık çıkartıp öldürme mesajını da alabiliyorum. Bak o konuyu da unutmayalım. Buz diyarı sayesinde hepsi. Nerede benim çarkişkom? Çarkişkom. Bir tane tekli aç bana yalan ver. Geç de. Şanslı para ver. Bak beleş sandık veriyorsun. Benim huyuma gidiyorsun. Bak sen beni deli edeceksin. Gideceksin bana ekstra sandık açtıracaksın. Parçalar da birikti. Bak onu unutmayayım. Bir şey diyeceğim. Videonun ilk üç dakikasında çıkarttığımız şeylerin toplam videonun geri kalan bölümünde binde birini çıkartamamış olmamız. Çok ağzımı açmak istemiyorum. Çok ağzımı açmak istemiyorum. Bunu geç diyeceğim. Bir tane daha açıp bunu da geç diyeceğim. Bir tane daha açıp bunu da geç diyeceğim. A- ama yani diyeceğim sonu. Tamam, sakinim sakinim. Burada benim parçalarım birikti. Bu parçaları ezmem lazım benim. İki tane buradan premium sandık. Allah'a emanet, eyvallah. Üç tane buradan klasik sandık ki canını yerim klasik sandıklarımın. Hemen buradan kutu premium. Kardeşim bize iki tane oradan ortaya karışık yapar mısın? Allah razı olsun, teşekkür ederim. Bir de şuradan yedi tane de şundan bir tane serisinden vursak. Bir buz diyarı daha çıkarsa ben burada çifte telli oynarım bak. Bir... Çıkmadı. Çıkmadı, çaktırmayın. Aramızda bunlar. Çıkmadı. Çıkmadı. Güzel güzel güzel. Babacım eyvallah. Babacım eyvallah. Kıyafet çok ömelliymiş bu arada. Babacım eyvallah. Kesemize bin bir bereket. Bugün vallahi ekmeğimizdeyiz. Bak yemin ediyorum bugün ekmeğimizdeyiz ya. Tamam, bir tane daha klasik parçacık verdi. yüz parça da aldım. Uçağı almama şuncacık kaldı. Ama uçağı mı alsam kafayı mı alsam ona emin değilim. Bunu bir geçtim.
Çare çare hambalate get girnahe. Çok çilekli lollipop. Şöyle neyli lollipoptu lan? Ben bugüne kadar bu kadar şanslı olduğumu vallahi bir kere daha olmuştu ama hatırlamıyorum mu gibiyim yani. Bunu da çıkarttım. Ben şu an itibariyle sadece şuradan gireceğim, böyle kıyılımdan uçağımı alacağım diyeceğim bacım Allah'a emanet. Hadi Allah'a emanet diyeceğim. Ben daha buradan hiçbir şey istemiyorum. Ver. Bana parça verir misiniz? Az laf çok iş. Biraz muhatap olmayalım ya. Bir süre muhatap olmayalım. Şu klasik sandıkları da açacağım, bana unutturmayın diyeceğim. Sanki canlı yayın demişken, canlı yayın demişken her gün saat yedide Nonolive'da canlı yayındayım. Gelin canlı yayında sizlerle oynuyorum veya çekilişler yapıyorum veya sohbet muhabbet oynuyorum veya farklı oyunlar oynuyorum veya P U B G mi, bir sürü şeyler yapıyoruz. Canlı yayın kültürüne alışık değilseniz, hiç canlı yayın izlemediyseniz bu canlı yayınlara gelin. Alışınca çok keyif alıyorsunuz. İlk geldiğinizde bile ulan direkt beraber sohbet ediyoruz. Sizle muhabbet ediyoruz. O yüzden çok eğlenceli oluyor. Canlı yayınlara beklerim. Açıklamalarda linki var. Nahan da şurada bir yer, şurada ekran aç, yok burada ekrana çıktı. Nonolive'da canlı yayında oluyorum arkadaşlar. Bir tane daha onunla vuracağım. Güzel parçacıklar benim işime yarar. Nice abi. Şimdi bir dakika. Artık dibini sıyırma zamanı. Böyle de böyle yapma zamanımız geldi. Şimdi şuradaki par- paramı bitireceğim komple. Ver. Ver canım. Ver. Ver ver ver. Kurban olsunlar sana. Ver. Ver M dördü de ver, hatıra kalsın. Ver M dördü ver, hatıra kalsın. Ya M dördü ver. O, a, a, ileride şey dedim bak zamanında ben bunu da çıkartmıştım. Ha hiç kullanmıyorum dedim. Olsun canım sağ olsun. Canım sağ olsun. Çıkmasa da olur. Şimdi yapacağımız iki tane şokomelli şey var. Birincisi buradan girip uçağımızı almak. Bu uçağı çok beğendim. Gerçekten çok çok beğendim bu uçağı almak. Şimdi geri kalanla klasik mi alsak, premium mu alsak? Premium alalım. otuz sekiz tane premium parçası aldım arkadaşlar. Şimdi ya, parçacıkları da gider ayak ezme zamanı. Buradan bir dakika bir dakika bir dakika. Bak bunu unutanlar var aranızda. Bunu sakın unutmayın. Ödülleri ala geliyorsunuz arkadaşlar. En aşağıda heh, burada parçacık alabiliyorsunuz. Bak günde beş tane premium parçacığı alabiliyorsunuz. beş tane de klasik parçacık alabiliyorsunuz. Bir de klandan alabiliyorsunuz parçacık. Beleşi severiz. Beleş sandıkları açmak için direktman bu taktiği kullanın. Bak şimdi bu sayede ben hop beş taneydi altı tane sandık açabileceğim. Bunlar Allah'a emanet. Buradan da bir on tane parçayı birleştiriyorum. Bir tane de klasik açıyorum. Şundan da gider ayak böyle tatlı mı cringe mi bir şeyler çıksa çok güzel olur. Bak buradan garanti ödül de alıyorum ha. Buradan garanti ödül. Dur sen bir aklımdasın sen. Ya bir dur sen kıpraştırma işi. Ne? Ha. dört tane klasiğimi açıyorum. Buradan artık buz diyarı gelmezse sevinmeyiz. Buz diyarından aşağısı kesmez bizi. Tamam geldik premium sandığa. Babacım ver. Ver. Bir tane geçmeden ver. Hop kandırdım geç. Yok özür dilerim geçmiyorum. Hadi Allah'ım. Geçtim. Ben dayanamam. Ben böyle strese gelemem. Lan bu ne? Anam senin sandık uzması ne biçimsin sen? Çok tatlıymış.
Kız lan süslemeymiş. Allah kahretmesin ya. Garanti ödül diye sevindiğim şeye bak. Süsleme geldi ya. Şu kadarcık şey geldi ya. İnsanın bir içi kıpraştı. Güzel bir şey çıktı diye sevindim ama tırto çıktı. Sonuç olarak elimizde çok önemli şeyler var. Neler var hemen göstereyim. Bir bunu çıkarttık. İki bunun kafasını çıkarttık. Üç burada bir tane ayakkabı çıkarttık. Bu konu hakkında konuşmak istemiyorum. Bunun çantasını çıkartmadık ki. Bu çanta çok çok daha güzeldi ama buraya bir tane çok tatlış bu tatlış bir tane süsleme çıkarttık. Onun haricinde canını yediğimin araba desenini çıkarttım. Lan şundan iki tane oldu. Artık şu P U B G Mobile'e takas gelse de size de bir tane hediye edebilsem. Bak iki tane var. Şu ana kadar videoyu izliyorsan hemen şunu yazsana. Keşke be. Vallahi bir keşke be Pati yazsana. Şu anda çünkü bundan iki tane var elimde. Bomboş duruyor. Bir tanesini size verebilseydim keşke. Burada yeni uçak desenim var. Tatlış bu tatlış kurban olduğum. Bir de yeni paraşütçüğüm geldi. Hesap bu şekilde arkadaşlar. Efsane ötesi bir kutu açılımı oldu. İzlediğin için çok çok teşekkür ederim. Umarım video hoşuna gitmiştir. Kendine çok iyi davran. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.